Bayan Madhubala. Bayan Madhubala. Lütfen bir sorum olacaktı. Lütfen onu buraya çağırır mısınız? Bayan Madhubala. Lütfen Bayan Madhubala'dan bir açıklama bekliyoruz.
Ne oluyor burada? Ne oluyor dedim.
Hala Arkey ile bir ilişkiniz var mı yoksa her şey bitti mi?
Arkey'in sizi boşadığını duyduk, doğru mu?
İkiniz gerçekten evli miydiniz?
Evet. Evet, biz evliydik ve son birkaç aydır da karı koca gibi yaşıyorduk.
Bu sadece reklam için miydi? Arkey bir süperstar ve siz de sıradan bir...
Sizin tamamlayamadığınız cümleyi ben tamamlayayım.
Eğer bir daha kendine sıradan dersen, sözlükte sıradan kelimesinin anlamını özel olarak Madhu'yla değiştiririm.
O bir süperstar ve ben de sıradan bir kızım. Ve evet, sıradan demek sıradan demektir. Ve hep öyle kalacaktır. Evliliğimize gelince biz artık ayrı yaşıyoruz.
Neler oldu peki? Bayan Madhubala.
Siz mi Arkey'den ayrıldınız yoksa o mu sizden?
İnsanlar ayrılmaz. Sadece aşk bu birlikteliği terk etti. Bazen gerçek hayatla film dünyasını birbirinden ayıramayız ve ne yazık ki sahne hayatını gerçek hayatla karıştırırız. O hayatı yaşarız. Ve bazen insanlar kestik demeyi unutur. Ve sahne devam eder. Üzgünüm efendim. Size daha fazla sorun çıkarmayacağım. İzninizle.
Bayan Madhubala. Lütfen. Bayan Madhubala. Birkaç sorumuz daha olacaktı.
Otursana Bittu, sana bir çay getireyim.
Şey...
Otur lütfen.
Şey... Madhu?
Bugün yeni bir işe başladı. Akşam eve döner. Madhu, erken dönmüşsün.
Anne, işi bıraktım ben.
Bittu, sen
Yenge, ben de işi bıraktım artık. Artık patron için çalışmıyorum. <laughs>
yani işi mi bıraktın sen? Tamam, e, otursana. İşi neden bıraktın?
Neden mi? Neden bırakmayayım? Size yaptıklarından sonra kim onun yanında kalabilirdi ki? Kim onunla kalırdı?
Ama Bittu, bu işi bırakmak için doğru sebep değil.
Doğru sebep değil mi? Neden olmasın ki? Ben herhangi bir süperstar için çalışmıyordum. Ben sadece insan sandığım biri için çalışıyordum. Ayrıca seninle olan dostluğum daha güçlü. Aramızdaki bağ onunla olandan daha derin. Sen onun hayatını kurtardın. Ona bu hayatı nasıl yaşayacağını öğrettin.
Bittu, hayati kararları duygularımızla vermemeliyiz. Senin bir ailen var. Onları doyurman gerekiyor. Asla işi bırakmamalısın.
Oraya dönemem yenge. Oraya dönemem.
Dönmek zorundasın. Sadece sen şu anda ona destek olabilirsin. Anladın mı beni? Bittu, sana ihtiyacı var. Yoksa o... Yani o, o ve annesi evde yalnızlar. Annesinin de sana ihtiyacı var. Onu yalnız bırakmaman gerek. Sen bir keresinde bana abim olduğunu söylemiştin. Katılıyorum. Artık senin yengen değilim. Eğer hala kardeşinsem lütfen Arkey'e geri dön Bittu.
O kadar büyük bir şey söyledin ki sana hayır diyemem. Söz veriyorum, patrona geri döneceğim. Abin olarak. Ama sen de her şeyi kabul etmelisin. Artık sana bir iş bulmak benim görevimdir. Bu benim sorumluluğumda. Eğer benden tekrar patron için çalışmamı istiyorsan sen de çalışmaya başlamalısın. Ve bu bir abi ile kız kardeşi arasındaki anlaşma. Kabul mü?
Benim de bir şartım var.
Söyle.
Beni asla unutmayacaksın.
Bittu, Madhu, yani bunu senden Madhu mu istedi?
Teyzeciğim, kendisi bana patronu yalnız bırakmamamı söyledi. Çünkü biliyorum ki onu...
Bittu, Rishabh'ın sana çok ihtiyacı var. Hem de hiç olmadığı kadar. Bittu, bugün Rishabh uyandıktan sonra ne yaptı biliyor musun? Yatağında Madhu'ya seslendi. Bu ne demek biliyor musun?
Teyzeciğim, şey, birbirlerinden nefret ediyorlar ama aynı zamanda birbirlerine aşıklar.
Bittu, bu kalplerin savaşı. Ama biz akıllarımızla savaşmalıyız. Bir şeyler yapıp onları bir araya getirmeliyiz.
Ama teyzeciğim, şu anda bu mümkün değil. Bakın, eğer çamura taş atarsak üzerimize sıçrayıp kirletir.
Sorun değil Bittu. Nilüfer de çamurda yetişir. Ve göreceksin, o Nilüfer aşklarını tekrar canlandıracak.
Tamam teyzeciğim ama ama bunu nasıl yapacağız?
Ben düşündüm bile.
O kenar mahalle güzeli yüzünden pahalı tırnak ojem mahvoldu. Alo.
Efendim, Blitz Haber'den arıyorum.
Aa, evet tabii. Söyleyin.
Size teşekkür ederim. İyi bir haber yaptık. Bugün her kanalda yayınlanmaya başlayacak.
Bu çok iyi. Çok iyi haber. Ve bu...
Oh, ayrıca sonrasında işini bıraktı.
Oo. Neyse. Haber verdiğiniz için teşekkürler. Evet. Bir de sınırlardan bahsediyordum Madhu.
Sizin için flash bir haber olması beni ilgilendirmiyor. Bu konuda yorum yapmayacağım. Eğer uzatırsanız bu kanalınızla son görüşmem olur. Sabahtan beri arayıp duruyorlar. Bir deyim vardır ya, tilki döner dolaşır sonunda kürkçü dükkanına geri dönermiş.
Patron, şey, her ne olduysa bunun için üzgünüm.
Kenara çekil.
Nerede? Göremiyorum bir türlü.
Ne oldu patron?
Ne arıyorsun Rishabh?
Bittu'nun kibrini ve öfkesini. Epey olay çıkartarak gitmişti çünkü. Ama haddini bilerek dönmüş. Güvenlik!
Patron!
Güvenlik!
Sizden özür dilerim, çok üzgünüm. Kapınızdaki köpek gibiyim. Nereye gidebilirdim ki? Geri dönmeliydim. Efendime geri dönmeliydim. Ben size döndüm. Efendime döndüm.
Yeter. Kes şu saçmalığı. Replikler sadece yıldızlara yakışır. Menajerlere değil. Ve bu evde tek bir yıldız var. Hı.
Rishabh, Rishabh. Herkes hata yapar. Ona bir şans daha vermelisin. Sen kabul etmesen de ona ihtiyacın var.
Lütfen patron, dönmek istiyorum. Kabul et, lütfen.
Peki bu sabah olanlar bir daha olacak mı?
Hayır, olmayacak.
Pekala. Al telefonunu şimdi. Eksik işleri tamamladıktan sonra dört saat içinde sete gel.
Peki.
Kralın aşk hayatında neler olduğunu öğrenmemiz çok önemli.
Bayan Madhubala, birkaç soru sormak istiyoruz. Lütfen Bayan Madhubala. Neler oldu peki Bayan Madhubala?
Siz mi Arkey'den ayrıldınız yoksa o mu sizden?
İnsanlar ayrılmaz. Sadece aşk bu beraberliği terk et.
Çok güzel. Bir şey söylemeden çok şey söyledi.
Ve Madhubala konuştu. Süperstar Arkey'in eski karısı. Ona göre bu ayrılığın bitme sebebi aşklarının bitmesi olmuş.
<laughs> Aşk mı? Zavallı. Evet. Neyse. Sana layık olduğunu nasıl söyleyebilirdi ki zaten? Sen sadece ondan intikam aldın. Onu hiç sevmedin ki. Ve tabii onu oynamak için almış olduğun çöplüğe geri attın işte. Hepsi bu.
İnsan okumayı biliyorsun Arkey. Eğer o kenar mahalle kızının suratına bakarsan, seni biraz özlemiş olduğunu anlayabilirsin. Ancak seni, sana duyulan tutku dolu aşkı hiçbir kadın unutamaz Arkey.
O aşkı hatırlıyor musun?
Seninle ilgili hiçbir şeyi unutmam ben Arkey. Aynı şekilde beni kollarına aldığın zamanları da unutmuyorum. Ben de kollarımı boynuna atar ve seni öperdim. Sen de bu şekilde gülümserdin. Böyle yüzüne dokunurdum. Arkey, Arkey, ne yapıyorsun?
Yüzünü yıkadım. Şimdi kalk ve kahvaltı et. Ve evet, dikkatli dinle. Eski karımdan nefret etme hakkı sadece bana aittir, tamam mı? Başkasına değil. Anladın mı?
Madhubala, senden nefret ediyorum. Mahallene döndün ama aşkın hala aramızda bir engel.
İkiniz gerçekten evli miydiniz?
Evet, evliydik ve son birkaç aydır karı koca gibi yaşıyorduk.
Bu sadece reklam için miydi? Arkey bir süperstar ve siz de sıradan bir...
İnsanlar asla...
Bana hayatına devam etmek istediğini söylemiştin canım. Madhu, benim hayatımdan bir şey öğrenmedin mi sen? Dertlerimden ve acımdan ders almadın mı hiç?
Sen benim kızımsın. Ve benim kızım asla başarısız olamaz. Asla. Madhubala Şemşir Malik. Ver bana, ben atarım.
Madhu, böyle bir şeyi saklamana hiç gerek yok. O şeytanın anılarına bu evde bir yer vermemelisin bence.
Anne, abla, bunlar onun için hiç değerli olmayabilir. Ama benim için değerli. Onları asla atamam. Veya zarar veremem. Bu yüzden lütfen bunlara dokunmayın, olur mu?
Ama Madhu, bunları ne kadar saklarsan sana o kadar acı verirler.
Madhu, beni dinle. Sen bana hayatına devam etmek istediğini söylememiş miydin?
Anne, bunu giyip etrafta dolaşmayacağım. Ama bende kalması çok önemli.
Bunlardan aldığım acı sayesinde çok daha güçlü olacağım. Ve hayatıma devam edeceğim. Bunlar da devam etmeme yardımcı olacak. Bunun bana verdiği acıyla çok daha güçlü olacağım. Ve hayatıma devam edeceğim. Bunlar da devam etmeme yardımcı olacak. Tamam mı abla? Abla, yemek çantası hazırladım. Bittu. Evet Bittu. Sete mi? Kamal Stüdyosu mu? Ama tamam. Peki bu kimin filmi? Alo? Bittu?
Hadi hadi kızlar çabuk yerlerinize geçin. Evet. Sıkı tutun. Enerji tamam. Kaldırın. İndirin. Yavaş. Burada dört kız var.
İki kız daha geliyor.
Peki Yıldız ne durumda?
Efendim yeni kuaförü henüz gelmedi.
Sen git Arkey'i çağır.
Peki efendim.
Siz prova yapın hadi.
Kardeşim, makyaj odası nerede acaba? Affedersiniz. Affedersiniz. Acaba e, Yıldız...